Hekime görevi sırasında yapılan her türlü saldırı fiziksel olabilir, sözel olabilir, fark etmez. Bu bir iş kazasıdır. İş kazası bildirimi yapmak gerekir. İş kazasından kaynaklı alınacak istirahatlerde ortalamadan ek ödeme, yani döner sermaye alınabiliyor. O yüzden ayrıca bir hak kaybı da yaşamazsınız. Ben lütfen ama lütfen diyorum ki iş kazası geçirdiğiniz zaman, yani şiddetle göreviniz sırasında bir <clears throat> saldırıya, sözel ya da fiziksel bir saldırıya uğradığınızda mutlaka iş kazası kaydı açtırın ve rapor alın. Çünkü bu raporu sistem aksar mı eder mi diye düşünmeyin lütfen. Biz e, çünkü bizi düşünen yok. Biz kendimizi düşünmezsek başkası zaten bizi düşünmüyor. Bırakın aksarsa aksasın yani. Yapacak bir şey yok. Hep zaten bu şekilde tolere ederek, e, özveride bulunarak zaten e, bu hale getirmedik mi e, bu sistemi? Ya da biz kendi kendimizin üzerine yükümlülük almadık mı? Sorumluluk almadık mı? Yani lütfen diyorum, e, iş kazasından kaynaklı rapor alın, istirahat alın, hiç düşünmeyin. Bir kendinizi dinlenin, dinlenin, bir hafta, on gün. Yani zaten bu ruhsal travmaları da çok ön planda, gerekirse psikiyatriden de rapor al- alabilirsiniz. Dediğim gibi ikinci bir mağduriyette yaşamazsınız. Biz Hekim Birliği olarak her türlü beyaz kod olaylarına, şiddet olaylarına üyemiz olsun ya da olmasın her türlü hukuki desteği zaten sağlıyoruz. Bize de her zaman yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Şiddet konusunda panik butonu uygulaması da yaptık. Uygulamamızda panik butonumuz da var. Panik butonuna bastığınız zaman zaten bildirimler de geliyor, gidiyor. Haberiniz olsun. O yüzden uygulamamızı da mutlaka yükleyin. Lütfen yükleyin. Ve son olarak e, iş kazası ile ilgili durumlarda tazminat davası hakkı vardır. Bu tazminat e, failden de istenebilir, idareden de istenebilir ayrıca. E, failden istemek e, çok anlamlı olmayabiliyor bazen. Neden? Failin zaten e, genelde baktığımızda sosyoekonomik durumu zaten kötü kişiler, e, alt grup gelir seviyesindeki insanlar olduğunu görüyoruz. Ve tahsil kabiliyeti olmayabiliyor bu kişilerden tazminatı. Yani tazminatı hak ediyorsunuz, kazanıyorsunuz ama e, tahsil edemiyorsunuz. Çünkü e, üzerine parası, malı, mülkü vesairesi falan yok. Bu tarz durumlarda idareden istemek en doğrusu, en mantıklısı bu tazminat talep. Çünkü idarenin, yani idare dediğimiz devletin, Sağlık Bakanlığı'nın daha da özelinde ödeme imkanı her zaman var. Sağlık Bakanlığı bu parayı ödeyebilir bize, bu tazminatı ödeyebilir. O yüzden lütfen iş kazası kaydı mutlaka açın, rapor alın ve tazminat, bize başvurun ki biz de tazminatınızı alabilelim. Teşekkürler.